İkinci kısma hoş geldiniz de şöyle ayarladık. Allah. Neyse. Neyse. Kendimi korumak için asamız var. Ama ben biraz oluyor. Relax ya. Hatta üçüncü kısmını da yapabiliriz. Ama yapmayı düşünmüyorum. Sonrası video. Yeah. Bu arada uçabiliyorum. Çünkü ben kendime sırt roketi yapmıştım. Ha, ben de roket sırt çantası. Buna Space'e basıp basıp tutarak şu tuşa, daha doğrusu mobilden oynuyorsunuz. Ben mobilden oynuyorum. Buna basılı tutarak uçabiliyorsunuz. Ama tabii bir canı var onun da. Kırıldığında artık uçamaz hale geliyorsunuz. Bu arada bununla clutch atabiliyorsunuz. Ben mesela düşüyorum ya. Biraz yanlış oldu. Hemen eşyalarımı almam lazım. Bir saniye. Bu arada bende neden bu kadar fazla dev shop var? Ben anlamadım. Aç şunları. Lan mirtillerimizi attık. Ana neyse, makine var. Makine. Makine her şeydir yani. Bu ortak bu arada. Lütfen vurmayı keser misiniz? Rica etsem. Babam gelmiş, babam geldi. Neyse. Oraları kestik. Hemen bu asamızı şöyle bir düzen yapalım. Acil yapmamız lazım. Allah'ın belası. Oğlum belası. Ben bu tarafa gideceğim. Vallahi. Adam bile odadan çıkmış. Aç şunu. Çıkıyor. Adamın canını sıkmayın ya. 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 Bir tane titanyum mu yapsak acaba? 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 Ah! Oğlum böyle de. Oğlum ben tableti uzaklaştırmışım. Neyse. Şöyle. Burada yeni bölüm gelmesini istiyorsanız, eğer başka bir oyun oynamamı istiyorsanız alttan yorumlara yazabilirsiniz. Biraz daha oldu. Ay.
Şöyle mesela ben aktif sokması kalkanı ve bir tane enerji kılıcı. Normalde elmas kılıcı bunlar. Ama öyle yapan kişi enerji kılıcı yapmış. İngilizcesi de sanırım Charge Sword. Böyle geçiyor galiba. Neyse, ben kendimkinden harcamayacağım. Tamam. Mavisinden harcayalım. Evet. Bunu şu tuşu kalkan tutuyor. O sonra aşağı yapabiliyorsunuz. 3. dakikaya gelmiştir bu arada. Nereye geldik ben? Yani kısacası böyle. Yani böyle böyle. Sivri tampon mu yap? Bu da acı. Ama ben havalıyım ya. Kardeş biz havalı adamız. Kardeş. Azrail, Mazrail işlemez oğlum bize. Bu kılıç da hiçbir şey. Oğlum ben de taktım. Burada ahşap silah. Yok. İşimize gelmez. Aynen. Bir tane kalmış zaten Allah aşkına. Neyse. Birazcık alışım. Sonra cuma baba. Ha, haça. Bir dakika. Ben yanlış mı görüyorum? Burası arkadaşlar bu küfür olarak saymayın ama gerizekalı gitmiş adamı hapsetmiş. Adam burada acı çekiyormuş. Ulan gerizekalı. Ya gerizekalı. Neyse hemen düzeltiyoruz. Bunu yemek için enerji mızrağı. Ve Bir tane tungsten matkabı birleştirmemiz gerekiyor ama ben bir tane fazla. Neyse bunu da hediye ederiz. Ben de hediye diye takıyorum böyle. Durdu. Çünkü gücü bitti. Neyse hemen biz şuradan şuraya şu hemen çık. Neyse. Hemen şuradan biraz yemek de alalım bu arada. Güçlünün kristaller oluştur. Aynen. Aynen kardeş. Hop. Çaça. Evet, işte bu kadar. Evet. Şimdi bunlar sayesinde buradan <clears throat> şurayı şöyle kırabileceğiz. Burayı da bunlar ev olarak düşünsün. Tamam. Hatta üstünü de şöyle kapatırsak. Şuraya da şimdi. Aynen ev ya. Küçük bir kulübe yani. Hatta kapısı da olsun. Ama öncelikle bu adamların yani şeyi yok yani çalışma masası. Şimdi şu şeyden yaptım. Oldu lan. Bu arada şuna şöyle bir şey ekleyebiliyoruz. Ben de o yüzden kendim ekleyip diğer o adamı da ekleyeyim. O tarafı da ekleyeceğim. Çünkü o geri zekalı ne yaptı? Adamı sonsuz hapsetti. Ve bu yüzden de o adamı kaybettik. Yani şöyle bir şey oldu. Müşteri, hastayı kaybettik. Ne? Kaybettik. Hayır, kaybettik derken hasta ortadan, hasta buradan kaçtı gibi oldu. Vallahi. Gitmiş. <laughs> Ya oğlum ben ne yapıyorum? Ha benim aklıma. Eksik usta masası. Onu şöyle bir kenara koyalım.
Ay ay ay. Ay ay ay. Ay. Bir dakika en son. Ha en son. Şuradan kristaller oluşturmamız lazım da. Haça. Hop. Ve hop. Tamam. Tamam. Şu an şehrimiz mis gibi oldu. Burada şurayı da hangi ucube yaptıysa artık. Bizim şeyimiz neredeydi? Ha oradaydı. Ana kaybolmuş. Ha doğru ya. Neyse şunu çok güçlü olmasınlar diye şunu da kaybolalım. Aa, kaldım burada. Neyse. Bakalım ne kadar birikmiş. Oğlum burada hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Oo, bak sen şuna bak. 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 Bak bak bak. Fazlalıkları koyalım şöyle. Fazlalık diyorum. Fazlalık diyorum. Fazlalık diyorum. Fazlalık diyorum. Fazla zengin olduk çünkü. Bu arada bu makine çok OP bir şey. O yüzden bazı kendi dünyalarımda makineyi yasaklıyorum. İki tane. Ne bu? Ne kardeşim bu? Aa, ne bu? Tungsten altın. Tungsten altın yeri tungsten altın külçe ile yapılıyor. Yok ya. Yok ya. Ebesinin nikahı. Önemsiz şekilde. Oğlum yuh. Ha bak bu kolay işte. Bu kolay. Bu SGG titanyum alır. Ana lan. Biz bunu yapabiliyormuşuz. Oho. Bu da alır. Azrail. Azrail. Ama keşke şey. Araç tamiri. Bir dakika lan.
Ne? Orada biz gücümüz düşüyor. Bir şeyler yiyelim. Evet. Ana! Arap girdi. Haş haş okka. Okka. Neden neden? Kafana bir tane atarım ya. On canıyla gitmiş yalla. Aa. Gel lan buraya. Headshot. Ya ve üçüncü kısmını da yapacağız. Ama birazcık daha saniyelerimiz var. En azından saniyelerimiz. Burada çok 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 severseniz olmayan yorumları severim. İstediğiniz oyunu yazabilirsiniz. Hemen oynarım. En çok like alanlar bu arada. Neyse videomuzun sonuna gelelim. Çünkü bu kısımda bitmesi lazım. Çünkü 3 dakika oldu. Hatta 7-8 saniye falan oldu. Hadi bay bay. Üçüncü kısma gitmeyi unutmayın. Hadi bay.